Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kartalın Günlüğü kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, Kartal'ın yapması gereken bir ödevi var. Ama bazen ödev yaparken sıkılabiliyor.
Yeter de artar.
Yapmak istemeyebiliyor. Biz de bu durumlarda ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ödevlerini oyuna çevirerek yapıyoruz. Nasıl mı?
Evet.
Kartalcığım, anlatır mısın oyunumuzu?
Anlatayım. İlk önce ne yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlarımıza.
Evet.
Yat. Heh.
Yat e, hecesini yazacak Kartal fasikülüne.
Şimdi annem hamuruyla şey yapacak. Yat sözcüğünü yazacak. Ben de fasikül yazacağım.
Evet.
Böyle kolay. Siz de yapabilirsiniz.
Bu şekilde yarışma yapıyoruz arkadaşlar. Ben e, oyun hamuruyla buraya yat e, hecesini yazıyorum. Kartal da fasikülüne yazıyor. Bu oyunda önemli olan şu: en hızlı ve en güzel yazan bu oyunun galibi oluyor.
Galibi oluyor.
Peki oyunda kaybedene nasıl bir ceza var?
Limon.
Evet, kaybedenin ağzına limon sıkıyoruz.
Anneciğim bir durur musun? Arkadaşlar bu arada bu hamur var ya, bunu kırtasiyeden alabilirsiniz.
Evet.
Bu arada bizim kırtasiyede olabilir sadece.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Toyshop'ta da olabiliyor tabii.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar, yazmamız gereken e, hecemiz yat hecesi.
Yat hecesi.
Yat hecesi kaç harften oluşuyordu Kartal Yağız?
üç.
üç harften. Hangi harfler olması gerekiyor?
Y, A, T.
Y, A ve T e, seslerini birleştirdiğinde yat hecesi oluyor. Başlayalım mı artık? Hazır mısın?
Ee, hazırım.
üç, iki, bir, başla.
iki, bir, başla. Hadi arkadaşlar siz de yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bazen siz de ödev yaparken sıkılıyor olabilirsiniz, yapmak istemiyor olabilirsiniz.
Ödevinizi böyle bitirebilirsiniz hatta.
Evet, e, yanınızda kardeşinizle veya bir aile büyüğünüzle böyle, evet, böyle bir yarışma yaparak ödevinizi eğlenceli hale getirebilirsiniz.
Ya da ablanızla.
İnanın çok keyifli oluyor.
Anne ama o yığıyı küçük yapacaktım.
Hmm, evet.
Bence onu tek Öb öbür şeyde de büyük yaptım.
Çok haklısın Kartal. Çok haklısın Kartal. Ben orada hata yapmışım ve bu hatayı sen fark edip beni uyardın. Teşekkür ederim. Yat hecesi yazıyoruz.
Evet arkadaşlar, yat hecesi. Çünkü bu özel isim değil.
O yüzden
Yoksa büyük, büyük olurdu harfi.
evet.
Baştaki harf.
Özel isim olmadığı için küçük harfle başlar. Özel isimler.
Zaten bu zaten bu isim değil ki, böyle yatmak.
Evet. Özel isimler büyük harfle başlıyor değil mi Kartal Yağız?
Ben sayılır üstü bitirdim. Ha, şimdi bitirdim, üstü alttayım.
Hmm, bravo.
Bravo Kartal.
Annem hep bunu söyler bu arada.
Evet, Kartal bir şey.
Arkadaşlar bu arada ben, biz eskiden spor yapardık. Artık yine yapmaya alıştıracağız kendimizi.
Evet, bu ara spor yapmayı bıraktık. Doğru söylüyorsun Kartal.
Evet ya. Ama ben yine de kaslıyım. Feci pazularım çıktı. Ama ıspanak yemeyi unutmayın.
<laughs> Evet, aynen.
Ispanak çok güçlü yapar. İşte Temel Reis'i izlediyseniz bilirsiniz.
Yoğurt. Yoğurt yemek de öyledir değil mi Kartal Yağız?
Evet.
Yoğurt da bol bol yoğurt da yemeliyiz.
Yoğurt da e, ne derler ona?
Kemikleri güçlendirir.
Evet. Bir de du, bir, bir depoydu. Ne derler ona unuttum.
Aa, vitamin deposu olabilir mi?
Heh, vitamin deposu oluyor.
Evet. Aynen öyle, vitamin deposu. Yat yazıyoruz. Bakalım bu oyunun galibi kim olacak?
Bu arada bak, aa bunu niye büyük yaptın? Şu da büyük olmuş.
Ah, yine büyük. Ay, arada büyük yapmışım. Aman Allah'ım, hemen onları düzeltmeliyim. Yoksa bu oyunun galibi Kartal Yağız olacak. Ama buna izin veremem. Ben kazanmalıyım.
Tabii veremezsin. Ben çoktan bitirdim.
Hadi canım. Oo, Kartal iki sıra yat yazmış bile.
Arkadaşlar, bunun şerefine like atın lütfen.
Evet, bir dahaki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.